Merhaba arkadaşlar. Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım inşallah. İp numaralarımı göstereyim şöyle. İp numaralarım arkadaşlar bunlardır. Bunlar dört katlıdır. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde temin edebilirsiniz. Ayrıca bütün iğne oyasına dair ürünleri satıyor kendisi. Arkadaşlar ben zürafamı böyle krem renkli bir kumaşa, şifondur bu, hazırladım. Ve şuradan biraz yaptım. Buraya bir tane zürafa yaptık. İkinci zürafamızı da yapıyoruz. Zürafamızı yaptık. Buraya iki tane küçük pırpır yapacağım. Şuradan bir, iki, iki tane pırpır yaptım. Şuraya düğüm ataraktan içine girdim arkadaşlar. Buradan da iki tane pırpır yapacağım. Bir, şuradan iki arkadaşlar. Bakın iki tane yaptım. Biraz eğik olmasına dikkat edin. Bir tane zürafa atlıyorum ve ikinci zürafamın iç kısmına ipimi geçtim. Bu şekilde iki tane daha zürafa yapacağım. Bir, iki. Bu ikincinin içine iki tane pırpır yapacağım. Arkadaşlar burada önemli olan pırpırlarımızın küçük yapmanızı tavsiye ederim. Modelimizin böyle daha küçük gözükmesi için. Bakın şuraya küçük iki tane pırpır yaptım. Ve şu ikinci pırpırımın içine düğümü attım. Buraya da tekrardan iki tane aynı aşağıdakinin boyutunda pırpır yapıyorum. Bir, bu da iki. Bu şekilde biraz hafif yana yatırıyorum. Şuradan düğüm atıyorum. Direkt aşağıya çekiyorum. Bakın bu şekilde. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Şuraya arkadaşlar iki tane aynı pırpırdan yapıyorum. Bir, iki. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Şuraya iki tane pırpırımı yapıyorum. Boyutu bir tık büyük oldu. Hafiften çektim. Tekrardan ikinci pırpırımı da boyutu bir tık büyük oldu. Bakın çekerekten ayarladım. Şuraya bir tane atlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şu minik yeri de tamamen üst kısmını size göstereceğim. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Alt kısmını minik minik yaptım. Şuradan arkadaşlar ben kenardan değil orta kısımdan şuraya iki tane pırpır yapacağım. Bir, şunu kesiyorum. İki tane yaptım arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Buraya da başa aldım. Tekrardan yanına hemen buraya da bir tane kalmıştı. Düğüm atıyorum.
Tekrardan bir tane atlıyorum. Şuraya iki tane hemen kesiyorum. Yanından şuraya ve küçük minik yapraklar oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve tatlı oldu. Diğer rengimi alıyorum hemen. Onu da göstereyim. İki renkle çalıştım arkadaşlar. Siz istiyorsanız birisi koyu renk, birisi açık renkle çalışabilirsiniz. İki tane pırpır yapacağım. Şuraya iki tane pırpırımı yaptım. Başa alıyorum. Şu kısmı şuraya bir tane düğüm attım. Şuradan kesiyorum. Çok tatlı oldu. Şöyle buraya bir tane düğüm attım. İkinci düğümü atıyorum. İkinci düğümü de attım. Başa alıyorum.
Arkadaşlar bu arada tek düğüm çalışıyorum. Şöyle bir kere çekiyorum. Bu iplerin özelliği böyle bir kere çektiğimizde direkt düğüm oluyor. Ama diğer polyester ipler kalın olduğu için bir kere çekseniz bile açılmalar olabiliyor. Ama bu iplerde açılma olmuyor. Bu ipin en iyi özelliği bu. Şuradan da kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şuraya tekrardan turuncu rengimi alayım. Gerçekten böyle çok güzel bir model oldu. Şöyle bakın burada ben arkadaşlar şurayı tamamlayayım. Son bitmiş halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Bakın çok güzel oldu bu renklerle de. Modelin tasarım fikri yani dizaynı iğne oyaları Naşide arkadaşıma ait. Bana anlatmam için müsaade verdiğinden dolayı ona da buradan teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar. Modelimi şu şekilde yakından da göstereyim. Çok basit ve kolay bir model arkadaşlar.